Cildimizin herhangi bir yerinde vardır.
Özel Antakya Akademi Hastanesi ile Defne Rotary Kulübü işbirliği ile şehit aileleri ve gazi eşlerine sağlık konferansı verildi. Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Hatay Şube binasında düzenlenen etkinlikte Akademi Hastanesi ekibinden cildiye uzmanı doçent Doktor Gamze Seraslan katılımcı kadınları slayt gösterisi eşliğinde benler ve cilt kanseri konusunda bilgilendirdi.
Benler doğumda olabildikleri gibi e, çocukluk yaşında da gelişebilmektedirler.
Akademi Hastanesi Genel Müdürü Fazıl Altunay ve Defne Rotary Kulübü Derneği As Başkanı Perihan Seferoğlu'nun da yer aldığı konferansta doçent Doktor Gamze Serarslan, benlerin tek başlarına herhangi bir tehlike arz etmediklerini ancak sayılarının önemli olduğunu söyledi. Genellikle elli ya da daha fazla sayıda ben olmasının kişide deri kanseri oluşma riskinin artmış olabileceğine işaret etti.
Çok farklı görünümde olabilir. Yuvarlak, kabarık, yaklaşık üç beş milimetre çaplıdırlar. Genellikle siyah kahverengi renktedirler.
Hızlı büyüme, hızlı renk değişiklikleri ve hızlı şekil değişikliklerinin ciddi uyarıcı belirtiler olduğuna dikkati çeken cildiye uzmanı doçent Doktor Gamze Serarslan, bunun için cildinizdeki leke ya da benleri kontrol ederken nelere dikkat etmeniz gerektiğini bilmeniz gerekir. Ayrıca cildinizdeki benlerin sayısını, yerlerini, büyüklüklerini not etmeniz ve sonraki muayenelerde bunları karşılaştırmanız ya da dermatoloğunuza bu bilgileri verebilmeniz de oldukça önemlidir, dedi.
Benler güneşe maruz kalındıktan sonra ve gebelikte koyulaşır.
Cilt kanserinden korunma yolları ile ilgili de bilgiler aktaran Serarslan, özellikle kısa sürede alınan yüksek doz güneş ışını ve oluşan güneş yanıkları ben artışını hızlandırdığı gibi kanserleşme olasılığını da artırır. Çarpma, vurma, kesme ve benzeri zedelenmeler her türlü benin kanserleşme olasılığını arttırır, dedi.